Canlı yayınımız başladı. Ufak bir canlı yayın yapacağız. Çok da fazla yapmayacağız. Bugün size bahçemde çiçeklerimi göstereceğim. Hepsi de güzel güzel açtılar. E bakın şöyle de içiniz açılsın. Şöyle içiniz ferahlasın. Hemen şimdi bahçeme doğru gideceğim. Arka kamerayı açacağım. Çeşmemizi açacağız. Güzelce hem bahçeyi yıkayacağız, sulayacağız. Güzelce çiçeklerimi de siz görün bakalım. Hadi başlayalım. Şöyle şimdi arka kamerayı birazdan açıyorum. Evet. Hadi bakalım. Şöyle bahçemizi iyice güzelce çiçeklerimizden. Siz de görün bakalım benim çiçeklerimi. Gördünüz mü kızlar? Bunlar benim çiçeklerim ama. Şimdi ben ne yapacağım? Sulayacağım bunları bir güzel. İlk önce ne yapıyoruz? Tabii ki de çeşmemize şöyle e, suyumuzu açacağız tabii ki de. Hemen açalım. Bugün bir değişiklik yapıyoruz ve bahçeyi sulayacağız hep birlikte. Hem yıkayacağız. Şöyle açalım. Canlı yayınımız devam etsin. Telefonumuz elimizde. Şöyle suyunu açtık güzelce çeşmemizin. Şöyle. İlk önce ne yapıyoruz? Tabii ki de yukarıdaki çiçeklerimizi suluyoruz. Şöyle. Bakın bunlar susamışlar. Şöyle sulayalım bakalım. Cam da açıkmış ama neyse içeri su kaçmasın. Şöyle. Önce yerdekilere. Bakın bunlar küçük küçük açan tırnacıklar var ya. Bakın şurada açtı bir tanesi. Gördünüz mü? Bunlar bir tek bunlardan dolu burada yerde. Şöyle gezinelim. Buradakiler kurumuş. Sağ ol Mavi Irmak. Bir bakın bakalım bahçemi de inşallah beğenirsiniz. Bunlar domates fidesi ektim ama bitmedi. Birkaç tane var. Onları da ekeceğim Allah nasip ederse. Yer kazmam lazım kızlar ya. Bir boş yer var biraz da. Şöyle bakalım. Bak bunlar. Siz de görün şöyle bir bahçe görün, köy evi görün. Bakın bunlar fesleğen. Hatta yerlere bayağı bir ektim ben de. Öyle bakın. Devam edelim. Evet, canlı yayınımız bugün bahçeden devam ediyor kızlar. Beğeni atın bakan da bol bol izlensin. Her gün yemek yapıyoruz, yemek yapıyoruz. <laughs> Hadi bugün de bahçeye bakın. Şöyle çiçeklerime bir bakın bakalım.
Şöyle sulayalım bol bol. Bunlar hemen kuruyu veriyorlar. Kökleri şey hemencecik kuruyorlar. Şöyle bolcana sulayalım bakalım. Bunları böyle sulamazsak ölürler. Bahçeyi de suluyorum. Biberleri de sularken bir gün çekeceğim size canlı yayın. Şöyle. Bakın görüyorsunuz mu çiçeklerimin güzelliğine. Allah'ın şuraya bak ya Rabbim, rengarenk. Hepsi de değişik değişik güzel güzel çiçekleri var. Şöyle gidelim bakalım. Bunlar da açacak. Daha henüz açmadı zambaklar. Bakın kocaman kocaman oldular ama daha henüz açmadılar. Açacaklar. Şöyle sulayalım. Hadi bugün bahçeyi göstereyim dedim size. İnternet kesilmezse çocuklar, bir aksilik olmazsa şöyle bakalım, şu hortumumuz katlandı. Hemencecik de buradan şimdi çıkacak. Eğer açmazsak hop çıkıveriyor. Hop. Şöyle şimdi geldik diğer bu camdaki çiçeklerimizin önüne. Şu morunu görüyor musunuz? Şu moru moru. Bakın. Şunları görüyorsunuz mu? Şuradakileri. Evet. Şöyle onları da sulayalım. Çok seviyorum ben çiçekleri. Bunların çoğunu yeni aldım sayılır. Şöyle yukarıdakilere de tutalım. Hem de camları yıkayalım. <laughs> Hop. Toz toprak gitsin. Burası bir köy ev olduğu için bol bol toz toprak oluyor. Şöyle bol bol. Bakın. Oh. Temizlik böyle olur. <laughs> Elle silmeye uğraşmaya gerek yok yani. Tutun hortumu gitsin. Öyle bakalım. Devam ediyoruz. Hadi bakalım bugün size bahçemi göstereyim. Bir de yıkayacağım şimdi. <laughs> Şöyle taşlarımızı da bir yıkayalım. Şuralara toz toprak biraz gitsin bakalım çocuklar. Şöyle ayaklarımızı da bir yıkayalım da bol bol. <laughs> Ay. Enerji gelsin değil mi? Evet, şimdi bahçemizi yıkayalım. Taşları yıkayalım. Toz. Çünkü birkaç gündür yıkamıyorum ya. Hemencecik toz oluyor. Görüyor musunuz? Şöyle karşıya bak göstereyim. Dışarısı ot içinde. Biçtik biz bunları ama yağmurlar çok fazla yağdığı için Şöyle yıkayalım bakalım güzel güzel bahçemizi temizleyelim. Şöyle bir oksijen alalım bol bol. Hop. Evet. Gelenler hoş gelmişler. Bugün bahçe temizliği yapıyoruz. Şöyle yukarı doğru da kaldırayım kamerayı. Bakın asma yapraklarım da baya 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 karıştı ama artık katladılar. Bir de yırtıldılar artık. Şöyle yakından göstereyim size bakın. Görüyorsunuz mu? Şöyle yıkayalım. Ferahlık gelsin. Evet. Hep yemek yapmak olmaz değil mi? Yemeğimi yaptı, yaptım aslında. Çekmedim canlı yayın bugün. No, ne yemek yaptım? Nohut yemeği yaptım. Ama canlı yayın yok bugün. Bugünkü canlı yayınımız da bahçeden olsun. Ya toza bak ya. Ne kadar toz olmuşlar ya. Şöyle. Toz toprak. Köy evini merak edenler sevenlere gelsin. Hiç bahçede işiniz bitmez. Ya, böyle bol bol çıkmak hatta bir sürü iş sizi karşılar. İçeriye giremezsiniz. Şimdi karşıdakilere de tutalım. Şöyle biraz bu yana doğru gidelim. Size bunları da göstereyim. Bakın şimdi şu çiçeklerimi görüyorsunuz mu? Bunlar ezan çiçeği. Ee, yeni yeni başladı açmaya. Hadi bakalım yukarıdakileri de sulayalım. Şuradakileri. Şöyle hortumu fışkırtarak ta bakın şöyle. Bunların gayrı geçti çiçekleri. Şurayı kenara aldım. Şöyle buralarda bol bol. Burada asma var. Onu sulayalım.
Bunları bol bol tutalım ki asmalara üzüm yapsınlar bize. Pek üzümlerinde hayır yok ama şöyle göstereyim bakalım. Görebiliyorsanız. Evet, asmamızı da gördünüz. Bu sefer bir değişiklik yaptık ve bahçemizi çekiyorum size çocuklar. Şöyle. Bu tarafı da temizleyelim. Şuradaki tozlar gitsin. Evet. Elime de suyu aldık mı oynamasını çok seviyorum. Öyle yağmurlama yaparak güzel güzel sularım. Oh, bayağı suladık değil mi? Yeterli. Bayağı bir suladık bahçemizi. Artık bunlar bu suyla giderler. Şöyle. Evet. Şimdi kapatalım. Şöyle bu tarafa doğru gidelim. Daha buraya ben çilek ekmiştim. Onlara da tutalım. Bunlar da güzel sular var. Ya bunları denemek için ektim de bidonu delip böyle kıyıdan köşeden ektim. Şöyle şimdi kapatalım çeşmemizi. Ben size şimdi kesilmezse çileklere doğru gideceğim ama topladık gerçi biraz yedik onları da. Bakalım size bir şeyler kalmış mı göstermelik. Şöyle göstereyim kızlar çiçeklerimi bir daha. Hatice hoş geldin. Bak çiçeklerimi, bahçemi yıkadım şu anda. Mis gibi koktu var ya. Bak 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 bak. Bu çiçek ee, sihirli sardunya deniyor buna. Bir dalda üç tane, yani bir kökte. Bu böyle açıyor. Bir kimisi böyle açık açıyor. Bu sihirli sardunya. Hmm, bu böyle kırmızısı.
Bu eflatunu en çok sevdiğim renk. Bunu geçen sene almıştım. Azıcık bu sene açtı. Ay bu ne? Sümüklü böcek. Bak gördünüz mü? Bu sümüklü böcekleri atmaya bıktım. Dışarı. Her tarafı sümüklü böcek. Bakın. Çok seviyorum çiçekleri ya. Yani hayvanları, çiçekleri seviyoruz. Şimdi yavaş yavaş dış bahçeye de gideceğiz. Neyse bir tabak almadık ama alsaydık olurdu. Çilekleri toplayacağız ama bakalım çocuklar ya. Ne yapsam ben size? Bir bakalım bakalım var mı çilek önce. Biraz topladık biz ondan yedik de. Şöyle dış bahçeye gidiyoruz. İnternet kesilirse karışma. Şuralarda benim poşetler olacaktı ya. Ay burasını da devirdim. <laughs> Yağmur yağdı ya. Şöyle gösterelim bahçemizi. Sarımsaklar kurudu. Sarımsaklar kurudu artık. Burada çileklerim var. Bakalım neler kalmış çileklerde. Ay. Şöyle poşetimi aldım. <laughs> Şöyle bakalım bakalım. Çilek, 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 çilek. Çileklerimizi şöyle. Bakın, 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 bakın. Birkaç şey var yine. Topladık, onları yedik de. Gerçi benden başka yiyen olmadı bunları da. <laughs> Hoş geldin Yasemin. Teşekkür ettim canım ya. Şöyle çilekleri göstereyim size dedim. Ama tabii az kaldı. Bunları topladık biz. Şöyle bak gene var yani, merak etmeyin. <laughs> Bak. Bak. Şöyle poşetime atayım bakalım ne bulacağım. Çocuklar bugün arka kameradan size canlı yayın yapıyorum ama başka türlü olmuyor biliyorsunuz değil mi? Yani iki e, kamera aynı anda yapabilsek çok iyi olacak da. Ama henüz öyle bir şeyimiz yok. Şöyle toplayalım. İnternetimiz mi kesildi bizim acaba? İnşallah kesilmemiştir. <laughs> Şöyle bir tane tadalım. Hmm. Böcekli böcekli yeriz. Hiçbir şey olmaz. Yıkamadan. Severim böyle kumlu kumlu yemesini. <clears throat> Şöyle toplayalım bakalım ne bulacağız.
Şöyle. Ya eviniz varsa böyle küçük bahçeniz, çocuklara ekin yani. Şöyle birkaç kök içine girip toplasınlar kızaranları. Küçük çocuklar bunları çok seviyor genelde bak. <laughs> Eh, böyle bak. Devam ediyoruz. Ya işte az da olsa bak. Bak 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 bak. Çilekleri gördünüz mü? <laughs> iki yüz elli gram topladık. Devam edelim. İleri doğru bir gidelim bakalım daha neler var. Uf. Şöyle çocuklar bakalım bakalım bakalım. Kalmış mı bir şeyler? Ya canım sıkıldıkça ben buraya giriyorum. Hemen birkaç çilek. <laughs> Lüp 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 koparıp haydi mide. Bakın. Topluyoruz. Şurada da bir iki tane var galiba. Şöyle ufacıkmış bu. Ay bu çürümüş bak. Bunlar sümüklü böcekler yedi herhalde. Şurada var. Taze taze. Dalında yeni kopmuş çilek. Yani bunlar şeylerin altında da hemen görüp önümde geçiyorum buraları. Bir bakıyorum ki orada gene var. Şöyle. Bak. Sizlere geçen gün çilekli dondurma yapmıştım ya. İşte bunları da toplamıştım. Şöyle bir tas yaptık. Canlı yayında dondurma tarifini. Evet. Şunu da alalım. Bak. Görüyorsunuz mu? Ne ekersen onu biçersin demişler ya. Buraya ektik biz. Bunlar kendi kendine dadımlık oluyor yani. Çok şey olmazdı. Bak. Naneler de içlerinde ha. Eşek kadar <laughs> olmuşlar. Bunlar da bu tarafa geçmesin diye bakın böyle tuğla dizdim. Aman yine de geçiyor. Nanelerimi göstereyim şöyle size. Yine bu naneleri biçtim. Vermiştim size hediye. Bakalım var mı başka? Başka, başka, başka. Buralarda kalmamış. Yemişik hepsini. O çürük. Şöyle gidelim mi? Hop, bir tane de burada varmış.
Evet çocuklar, bakalım ne kadar çilek bulacağız. Şurada bir tane varmış. Şurada. Şimdi şöyle gösterelim. Bak bu kadar topladık. Hmm, şöyle. Görüyorsunuz mu? Çileklerimiz burada. Devam ediyoruz. Allah ne verdiyse toplayalım. Şöyle. Burada pek kalmamış. Evet, yine beş altı şey topladık. Döne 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 döne. Bakın topluyoruz çileklerimizi. İnternetimiz mi kesildi bizim? Ha. Dönmüş. Teşekkür ettim Yasemin. Attığın like için. Şöyle. Üç tane, üç tane, bir tane derken <laughs> yine de topladık yani çilekleri. Bak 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 bak. Hop. Hop. Şu neymiş? Hadi yeter bu kadar. Bayağı bir hantırdattık. Çileklerimizi de topladık. Soğanlarımız yalnız e, hava vurdu. Hepsinin yaprakları aşırı derecede kurudu. Biberlerimi göstereyim şöyle karşıdan ama internet kesilmezse. Şöyle görüyorsunuz inşallah. Işıktan ben göremiyorum ama. Şöyle. Bunlar da biraz yağmur çok fazla yağdı ya. Baramadım. Şöyle geçelim. Bakın. Bunlar da domateslerim. İnşallah olacaklar. Şimdi yavaş yavaş bahçeye doğru gidelim. Evet. Şuraya bir oturalım bakalım. Laflayalım bir iki kelime, ondan sonra kapatırız canlı yayını. Şöyle yerimize oturayım. Şurada benim hmm, Evet. Birazcık size bahçemi gösterdim. Bu da böyle bir canlı yayın olsun. Bakın telefonumu takayım. <laughs> Dur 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 dur. Hop. Evet. Tripodu devirme sakın, kır bacaklarını. Evet. İnşallah devrilmez. Görmüş olduğunuz gibi size bahçeyi gezdirdik. Suladık çiçeklerimizi hep birlikte. E, boş durur muyuz? Tabii ki de biraz da çilek topladık. Böyle çilekleri de gösterelim. Bakın şimdi. Takip ettiyseniz beni hep birlikte bakın canlı yayınımızda çileklerimizi de topladık. Şöyle mis gibi çilekler. Hmm. Çok güzel. Yıkamadım ama olsun. Yıkamadan da yenir. Kendim alım. İlaç atmamışım, bir şey yapmamışım. Tertemiz. Azıcık toz varsın üstünde, o da zarar etmez. Hmm. Teşekkür ederim Ömer. Bahçeyi güzelce yıkadım canlı yayından. Çiçekleri size göstermek için özellikle açtım canlı yayını. E, bahçeyi gösterirken e, dış bahçeden de çilekleri gösterdim, biberleri gösterdim. Çıt çıt kaldı gösterilmedik ama bu tarafta. <laughs> Şunu da yiyeyim, tamam. Çok güzel olmuşlar. Gidip bahçeye oldukça çileklerden koparıp hemencecik hemencecik yiyorum. Ziyan olmasın. Evet, canlı yayınımız bu kadarlık olsun bugünlük. Kapatalım. Bu bir öylesine bir bahçeyi göstermek amaçlıydı. Şöyle tekrar gösterelim. Bakın gördünüz mü çocuklar? <clears throat> Bunlar benim çiçeklerim. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Dur sen de devrilme sakın. Evet. Şöyle. Bakın. Çiçeklerimin güzelliğine. Ya. Ya işte böyle. Hadi bakalım. Şöyle ön kameraya geçelim ve canlı yayınımızı kapatalım. Bugünlük kısa bir canlı yayın. Evet, bugünlük kısa bir canlı yayın açtık. Hemen bahçemizi gösterdik. Şimdilik canlı yayını kapatıyoruz. İnşallah başka bir zaman yine bir canlı yayın yaparız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.